Herkese merhaba. Çiftliğimize hoş geldiniz. Bugün yine Farming Simulator iki bin yirmi ikideyiz. Tarlalarımızın ekimi için zaman ileri aldım arkadaşlar. En sonki videoda Ağustos'taydık. Tarlalarımızı ekmek için ileri sarmam gerekiyordu. Ben de şöyle gördüğünüz gibi Eylül ayına sardım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ağustos'taydı diğer videoda. Bu videoda sarmak zorunda kaldık. Ve bir videoda arkadaşlar ekim yapacağız. Tarlalarımızı ekeceğiz. Ve arkadaşlar hani bir şeyler ekmek için zamanları var arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi ekim mevsimi, hasat mevsimi diyor. Ekim mevsiminde sadece ekebiliyoruz. Hani şurada gördüklerinizi ekebiliyoruz. Yani şurada yeşil yanıyor mesela. Bunda ekim miymiş? Hani şurada mesela mısır var. Mısır ekemiyoruz. Ayçiçeği ekemiyoruz. Bunları falan ekemiyoruz. Şöyle sadece üç şey var arkadaşlar. Ekebileceğimiz üç tane meyve var arkadaşlar. Şöyle buğday, arpa ve kanola olmak üzere. Bugün arkadaşlar ben bu tarlamızda buğday ekeceğim. Şöyle motorumuzu atlayalım. Motorumuz Valtra seksen yedi elli arkadaşlar. Şöyle bakalım şu tarlamızdan ekmeye başlayalım. Ve arkadaşlar şöyle V'den indiriyoruz. Açmanız gerekiyor diyor. Dur bakayım. Tekrar kaldıralım. X tuşundan açıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Tamam arkadaşlar, açıldı makinemiz. Şöyle ekmeye başlayalım. Ve başladık arkadaşlar. Şöyle. Hadi hayırlı olsun ekimimiz.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi tohumumuz da bitti. Şimdi gidip tohum alalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Pardon, yanlış yere girdik. Şuradan mağazaya girelim. Şuradan arkadaşlar. Neredeydi? Şurada. Buradan arkadaşlar tohumlar diyerek bir palet alalım. Satın al. Tamam. Ve arkadaşlar şöyle mağazaya geldik. Tohumumuz da burada gördüğünüz gibi. Bunu şimdi dolduralım. Şöyle tuşları açtık. Yine buğday doldurayım arkadaşlar. Şöyle R tuşundan dolduruyoruz. Tamam, zaten altı yüz litre falan alıyor. Geri kalanı da başka bir şey için kullanırız. Ve gidip de bunu da hemen ekelim. Tekrar arkadaşlar şuradan gireceğim. Şöyle şuradan sıramıza girelim.
She got a plan to leave this town. She found a way to burn it down. Nothing left but a bag of bones, with a ten buck dance and a borrowed soul. Mm. Show me a place where the flowers grow. Show me a place where the flowers grow. Yellow man, yeah, he knows her name. Roll the dice and play this game. Nothing left but a mother's charm and one-way ticket into her arms. Show me a place where the flowers grow. Can drive all night until the city lights fade away. We can fly towards the sun and take a little piece for everyone.
She got a plan to leave this town. She found a way to burn it down. Nothing left but a bag of bones, with a ten buck dance and a borrowed soul. Show me a place where the flowers grow. We can drive all night until the city lights fade away. We can fly towards the sun and take a little piece for everyone. We can fly towards the sun and take a little piece for everyone. We can fly towards the sun and take a little piece for everyone.
Şimdi bu tarlamızın ekimi tamam arkadaşlar. Şöyle diğer tarlamıza doğru geçelim. Şuradan başlayacağız arkadaşlar. Ya şimdi zamanı tekrar geri almak zorundayım. Ya şimdi hepsini de buğday ekilmez. Şöyle buna da belki arpa ekeriz veya kanola ekeriz. Zamanı Mart'a kadar şey yaparsam hani şuradaki seçeneklerden birini ekebiliriz. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şimdi tarlamızda şey oldu. Yabani ot oluştu. Bu yabani otları da gelecek bölümde temizleyeceğiz arkadaşlar. Temizleyip de öyle ekime başlayacağız. Şöyle şeyimize girelim.
Şuradan başlarız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle traktörümüzden indim arkadaşlar. Bugün bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.